Bodozlama kanalından herkese selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlere ne anlatacağım? Allods'ta savaşlara girdiğiniz zaman bu savaşlardan sonra size savaş amblemi veriyor. Bu amblemlerle ne alınır? O savaşlara nasıl giriyorsunuz? Şu aşağıda bir savaşlar diye bir sekme var, bölüm var. Oraya geldiğinizde Dominion. Dominion zaten bildikler için ona hiç girmeyeceğim. Dumanlı açıklık. Bunun da detayını inmeyeyim. Bize gerekli olan şunlar. Kanlı, labirent değil. Labirent de sayılmaz. Vahşi, ölüm aranası ve 3'e 3, muhtemelen 3'e 3 ile 6'ya 6. Ha pardon, bu 3'e 3'müş, bu 6'ya 6'ymış. Evet. 3'e 3 ile 6'ya 6 savaş alanları girerseniz size savaş amblemi verecek. Buradan item alabileceksiniz. İşte amalgam mesela buradan kasılacak. Hani amalgam nereden kasılacak diye soranlar için buradan amalgam alacaksınız. Savaşa girmeniz lazım yani. Şu anlık ekstra amalgam alabileceğimiz yer yok. Bir de biliyorsunuz Eden adada amalgam kasıyorduk. Orası şu an açık mı? Daha denemedim. Onu da denediğimde videosunu size atarım. Buradan yine ulu olmak için bu şeyi alacaksınız. Yücelik amblemi alacaksınız. Yine birlik seviyesini atlatmak için şöhret sembolü. Ondan sonra Gromoboy var. İşte oyuncuları binekten düşürmek ve 10 dakika boyunca bineğe bindirmemek için bunu kullanıyorsunuz. Ayrıca işte yanına ışınlanma veyahut da çekme trinketi var. Ondan sonra peksimetler var. Yine işte irade ile manayı veyahut da mantıkla işte sağlığı, artık neyse dayanıklılığı yükselten peksimetler. Bak, okuyarak alabilirsiniz. Sonra yok etme amblemi var. Bende de aynısı var. Bu yok etme amblemi ne işe yarıyor? Tabii ki size artı olarak bufflar veriyor savaş esnasında. Kuvvetinizi arttıran, mantığınızı, ne bileyim sebatınızı yazıyorsa üstünde zaten hepsi yazar. Türkçe olarak yaptığınızda ne işe yaradığını aktif olduğunda size anlatıyor arkadaşlar. Bunu da böyle alabilirsiniz. Ayrıyetten de cellat ışıyan mahfazası var. 5K yine savaş amblemine. Bunlardan da muhtemelen şeyler geliyor. Adını siz söyleyin. Mozale'den gelen ünvanlar geliyor diye biliyorum. Yine de açıp bakmak lazım. Mozale'de nedir? Hani şu isminizin üstünde, kendi isminizin üstünde şey yazar işte. Güçlü bozguncu, işte kahraman, ne bileyim böyle tuhaf tuhaf ünvanlar var. Bir de altınızda yeşil bir böyle çember çıkıyor. Görseli güzel yani, böyle isim yazması falan çok iyi oluyor. Onları da buradan alabilirsiniz. Ekstra olarak başka bir şey yok. Şimdilik hani savaşa girerseniz ne alırsınız videosunu böylelikle bitirmiş olalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.